Kaşık tatlısı. Şu şekilde üç katman. Özellikle muhallebisinin tadını çok beğendim. Gerçekten kaşık kaşık yenir. Harras'ın şöyle çikolata dolgulu meyve barları var. Koruyucu içermiyor, şeker ilavesiz ve vegan olduğu söyleniyor. İçinde dolgusu var. Çok hoşuma gitti. Orman meyvelerinin kendi şekeri gayet yeterli bence. Sevdim, alınır. Şu da portakallı. Bence başka bir barda içinin dolgulu olmasını görmemiştim. Bayağı iyi. Fırında beş altı dakika pişirip geliyorum. Çok sıcak. En köşesine kadar peyniri var. Güzelmiş. <laughs> Aman siz tutmayın.